Alalım. Ahlatcı Yatırım'a dönüyoruz. Her sabah olduğu gibi Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş var karşımızda. Tonguç Bey, bugün neler beklersiniz piyasalardan? En çok neler etkili olur sizce rakamlar üzerinde?
Evet Zeynep, günaydın. Haftanın son işlem gününde öncelikle yurt içinden başlamak gerekirse bu son dönemde konuşulan swap anlaşması, olası bir swap anlaşması üzerinden aslında dün biraz daha beklentinin arttığını söyleyebiliriz. Daha önceleri açıkçası mevcut swap anlaşmaları olan işte Katar ve Çin'le birlikte Uzak Doğu'da da görüşmelerin devam ettiği ECB ve Fed'in dışında aslında konuşuluyordu. Yeni anladığım kadarıyla stratejide İngiltere'nin de bu anlaşma içerisinde veya bu görüşmeler içerisinde olabileceği anlaşılıyor ve bunun da akşam saatlerinde Türkiye'de özellikle Türk lirası tarafında bir pozitif seyirle bizi 6.90 altına taşıdığını görüyoruz ve şu aralarda da o seviyelerde devam ediyor. Yani olası bugün hafta sonu veya bayram öncesi böyle bir swap anlaşmasının aslında hala pozitif görüntüsünü bence bugün de piyasalarda, Türk piyasalarında görmeye devam edeceğiz. Dolayısıyla kurda çok net yukarı hareketler şu an için beklemiyoruz. 6.90 civarında da bir fiyatlamanın belki biraz da altında devam etmesi söz konusu olabilir. Borsa İstanbul tarafında ise dün bir yurt dışı piyasalar kaynaklı özellikle 99 binin hafif altına gerilesek de 99 bin üstünde bir kapanış gerçekleştirmiştik. Biraz önce söylediğim haber akışı büyük ihtimal Borsa İstanbul'da da pozitif bir başlangıçla tekrar 100 bin veya 100 bin üstünün denemelerini bugün bize getirebilir. Dolayısıyla daha pozitif bir yurt dışı piyasalar beklentimiz var. Yurt dışına baktığımızda da aslında iki kritik gelişme var. Dün konuştuğumuz büyük borsaların yani S&P ve DAX'a baktığımızda kritik seviyelerden dönüş oldu. Yani 10.200 DAX'ta işte belki 2750 seviyeleri aşağı yukarı S&P'de ve burada doların güçlü kaldığını ve özellikle de petrol fiyatlarının Brent tarafında 32 doların üstüne çıkmasıyla bugün gördüğümüz aslında Çin verilerinde de yani bir toparlanma, bir tekrar o ikinci dalganın gelmemesi ve özellikle yatay bantta seyrin devamının belki de şeyini aldık, teyidini aldık diyebiliriz. Dolayısıyla o tarafta da bugün yatay yukarı yönlü, yani yurt dışı genelinde de biraz daha pozitif beklentinin satın alındığı bir gün görebiliriz. Ama genel olarak toparlamak gerekirse en önemli fiyatlama sanki altın tarafında gerçekleşiyor. Çünkü burada doların güçlü kalmasına ve özellikle de piyasaların toparlama eğilimine rağmen burada 1735 dolarlardayız. Burası çok önemli bir seviye olduğunu düşünüyorum. Yani yukarı hareketin tetiklenmesi açısından. Dolayısıyla Bugün ons altında da 1735 dolar takip edilecek. Bu seviyenin üzerinde bugün yarın ya da bugün ve önümüzdeki hafta sonu bir kalıcılık olursa fon miktarında da özellikle son bir ayda bir artışı sınırlı olsa da gördüğümüzü düşünürsek piyasalardaki olumlu beklenti veya doların değerine rağmen onsta hareketin devamını görebiliriz. Aksi takdirde 1700-1700 işte 30 bandına tekrar geri çekilen bir ons olabilir. Dolayısıyla sanki altın fiyatları ve petrol fiyatları bugün yine ön planda olmaya devam edecek diye düşünüyorum Zeynep.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı Yücel Tonguç Erbaş, çok çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için ve dönüyoruz buradan borsa ile ilgili, özellikle bankalarla ilgili beklentiler tarafına. Çünkü dün itibariyle aslında Tonguç Bey'in de söylediği gibi Avrupa tarafında önemli teknik seviyeler görüldü. Örneğin Avrupa tarafında banka endeksine baktığımızda tarihi düşük seviyelere gelindi. Piyasa değeri defter değeri bölmesine baktığımızda 0,3'lere kadar inerek orada da bir tarihi dip gördük ve Türk bankalarının değerlemesi açısından Amerikan, Japon ve